Sayın Tuna, şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız faizle mücadele edecekse önce şuradan başlasın.
130 milyar dolar euro var. Evet. Geldiği günden beri ediyor. Evet.
Benim devlete olan vergi borcum vesaire borçlarımdan aslanlar gibi bir gün ödemeyeyim, tak faiz işletiyorlar.
Sonra da onun bak geri çekmiyor ama şöyle söyleyeyim.
Bunu geriye çekmiyor ama. Evet.
Vergimizi ödeyemedik. İşlerimiz bozuldu değil mi? Onu da geriye çekiyor ama zaman zaman bakın tam 7-8 defa esnafın rahatlaması için faizleri ötelemiştir.
Şimdi bakın, biz ona bakamayız ama o olacak mı olmayacak mı?
Şimdi şöyle ama
Yani öyle bir şey oluyor ki ben vergi borcum yok mesela, taksitlendirme geliyor. Ben işte faiz yemişim, şunu yapmışım, bunu.
kullanacaksın vatandaş olarak yasal bir durumdu. Kullanacaksın.
Efendim şimdi
Yani biraz da kendimizi öz eleştiri yapmak zorundayız. Vatandaş olarak biz ülkemize, ekonomimize elimizdeki parayı bankalarda tutarak ya da yastığın altında bekleterek ne kadar katkı sunuyoruz?
bakın Sayın Tuna, mutlaka gelelim.
Geniş bir konudur. Çalışın gelin tartışalım.
Şöyle mesela ben size bugünlerde çok güncel bir konuyu söyleyeyim.
Çalışın gelin tartışalım.
Kendi sektörümüzle ilgili söyleyeyim.
Evet. Hı-hı.
Yani Türkiye'yi de konuşuruz. Bugün sizin burada kendinizi ifade ettiğiniz bu yayın organları can çekişiyor.
Doğrudur.
Özellikle gazetelerden bahsediyorum.
Evet, gazete
Doğrudur.
Bu ülkede kağıt fabrikaları kapatıldı.
kağıdı. Evet,
Doğrudur.
Emperyalizm mi kapattı bunları?
Hı-hı.
Kapatmadı.
Kağıt fabrikaları kapatılmadı.
Kağıt fabrikaları kapatıldı ya da özelleştirildi.
<laughs> Kapatılmadı.
Her neyse ve evet ve şu anda dolar üzerinden biz gazeteler
Özelleştirme yasası 1984'ten beri var. Bunu da hatırlatırım. Evet. Evet.
kağıt alıyoruz.
kağıt almak zorunda kalıyoruz.
Dün de öyle alıyordunuz ama değil mi?
Matbaası olanlar
Dün de öyle
Evet.
ve efendim
alıyordunuz. Yani 20 yıl önce de alıyordun, 30 yıl önce dolar üzerinden alıyordun.
Evet.
vallahi 20 yılı bırakın, bundan birkaç sene önce biz çok rahatlıkla gazetelerimizi çıkaracak durumdaydık.
Hep öyleydi. Ama neydi?
Artık bu sene bıçak kemiğe dayandı.
Zordasın. Doğrudur, zordasın.
Kapatacak durumdayız gazeteleri.
Doğru, zordasınız.
Yani kağıt 3'e 4'e katladı.
Doğrudur.
Kalıp inanılmaz abi uçtu.
Her şey
Evet.
Fiyatlar
gibi, her şey gibi.
Evet.
uçtu yani.
Doğrudur.
Evet.
Gazeteleri çıkartamayacak durumdayız.
Doğrudur.
Yani
Ona da çare bulunacaktır. Hep birlikte. Sırf gazeteyi, esnafı veyahut da pahalı değil.
Evet.
El birliğiyle aşmalıyız.
biz bir program İlhan abi
Gelin istediğiniz ölçüde yapın.
Bu program.
ekonomi üzerine bir
Evet.
Ama iyi çalışın.
program yapmak şart olur.
Ya iyi çok.
İyi çalışın.
Başka?
Bakın şimdi ben çalışmadım
<laughs>
İyi çalışın.
dedim diye diyorsun da
Ben hayır yok estağfurullah o
Yok yok,
ben
anlamda demiyorum.
estağfurullah.
Şöyle iyi çalışın.
şöyle polemik olmasın,
He.
Şöyle.
yerelden ayrılmayalım diye
Evet.
Tabii ben iyi çalışın derken şu anlamda diyorum.
böyle bir şey söyledim. Yoksa konuşuruz yani de.
Evet.
Şimdi eğer objektif bakmazsak doğruları göremeyiz. Olumsuzluklar, aksaklar, pahalılık bunları zaten kabul ediyoruz. Ama şunu da kabul etmemiz lazım. Bir şeyin başında bir arkadaşımız dünya standartlarında değil demişti ya hastaneleri. Şimdi onun dünya standartlarının üzerinde olup olmadığını zaten millet karar vermiştir. Fakat şunu da söyleyeyim. Bu pandemi dünyadaki bütün devletleri etkilediği gibi bizi de etkilemiştir. Ve bizim devletimiz bu sıkıntıda bütçesinde olmayan 500 milyara yakın 460 milyar TL milletine, esnafına, sanatkarına, sanayicisine, ölçülerince ve şeylerince çalıştırdıkları insan boyutunda da kişisel anlamda da yapacağı desteği yapmıştır. Bundan sonra da yapacak. Devlet bugünler için vardır. Ama devletin varlığı da bakın.
Efendim yani şimdi polemiği uzatmak istemiyorum da pandemi vatandaşın lehine olan her konuda hükümeti engelliyor ama ne diyor hükümet, ben diyor Kanal İstanbul yapacağım.
Yok, uzatmıyorum ben de. Bir şey daha söyleyeceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır, yapacak.
Orada pandemi yok mu?
Kanal İstanbul'da yapacağız. Şimdi bakın Kanal İstanbul Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesinden veyahut da parasından ayrılarak yapılacak bir şey değil.
Yani pandemi yok mu ya da başka alanlarda?
Yap işlet devlet modeli bir şeydir ve bugüne kadar yapılan yatırımların temeli de odur. Kanal İstanbul'la pandeminin bir alakası yoktur. Kanal İstanbul'a karşı gelenler 10 yıl sonra 5 yıl sonra pişman olacaklar. Başka bir şey söyleyeyim Hakan Bey. Bugünkü koşullarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti tabii ki yapacaktır. Ama şunu söyleyeyim. Bu millet 99 depreminde şuna da şahit olmuştur 57. hükümet döneminde ki o zaman da o siyasi partilerin birisinde görev yapıyordum. Şuna da şahit olmuştur. Deprem için toplanan paraları memura maaş dağıtmıştır. Deprem için vatandaşın o 99'daki depreme verdikleri hayrı, hasaneti, yardımı o günkü devletimizde memuruna maaş ödeyememiştir. Onu maaş olarak dağıtmıştır. Geriye dönüp bakacağız. Balık hafızalı olursak ne bugünkü iktidarımızdan memnun oluruz ya da yarın gelecek başka iktidarlardan.
Evet.
Dolayısıyla geniş bir zamanda buyurun gelin tartışalım.
Evet, geniş bir zamanda ekonomi üzerine konuşacağız.
Evet.
Bu belli oldu.